Kılıçların gölgesi kalmadı artık. Cennete bugün nasıl girilir hocam? Analar efendisin doğurur artık. Ayak altları cennet olur mu hocam? Fi sebilillah cihat geçmişte kaldı. Yiğitlik geçmez akçe oldu yel aldı. Sahte kahramanlardan bir tarih kaldı. Cihad olmadan cennet olur mu hocam? Emirler hakkı bilmez, yoktur adalet. Alimler hasta olmuş sanki sekaret. Tüccarların yaptığı külli ihanet. Bu ümmet düzelir mi söyle be hocam? Müslüman bölük pörçük, tevhid yok olmuş. Her grup kendisine başka yol bulmuş. Sırat-ı müstakimse sanki kaybolmuş. Tevhid olmadan cennet olur mu hocam? Kamil der mazideki günlerine yan, halimize bir bak da derdimize yan. Allah ve Resulullah uğrunda bu can, feda olmazsa cennet olur mu hocam?